Arkadaşlar bugün sizinle ışık ünitesini işleyeceğiz. Beşinci ünite. Bugün sizlerle ışığın yayılması ve ışığın yansıması konularını öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bir kaynaktan çıkan ışık doğrusal bir yol izler arkadaşlar. Arkadaşlar ışık bir kaynaktan çıkan ışık doğrusal bir yol izler. Örneğin spot ışıklarından çıkan ışık doğrusal olarak yayılıp sahnede istenilen yeri aydınlatır. Ağaçların arasından gelen ışık da ışığın doğrusal olarak yayıldığını gösterir. Evet arkadaşlar, ışık e, düz bir çizgiden oluşan ve ışığın gittiği yönü tarif etmek için o yönde ok işareti kullanılarak çizilen işaret ışın denir. İşarete ışın denir arkadaşlar. Arkadaşlar ışınlar şöyle çizilir. Hemen göstereyim size. Arkadaşlar şöyle çizilir. Mesela bunu e, bir araba farı olarak düşünüyoruz. Burada ışınlar düzlem üzerinde bu şekilde ilerler arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Arkadaşlar e, sonra şöyle göstereyim. Arkadaşlar e, ışık doğrusal ve her yönde yayılır arkadaşlar. Araç farları, sokak lambaları, sahne ışıkları ve el feneri ışığın doğrusal ve her yönde yayıldığına örnektir. Yani arkadaşlar e, şey E, sokak lambaları, sahne ışıkları, el feneri gibi ışık kaynakları ise sadece aydınlatılmak istenen yeri aydınlatır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ışığın yansıması konusuna geçiyoruz. Işığın yansımasında ışık kaynağından çıkan ışığın bir yüzeye çarparak geldiği ortama geri dönmesine yansıma denir arkadaşlar. Arkadaşlar hemen size tekrar gösteriyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, burada e, mesela e, şöyle bir ayna olarak düşünün bunu. Buradan ışık geliyor. Buraya yansıyor arkadaşlar. Doğrusal biçimde ve arkadaşlar doğrusal biçimde geri dönüyor. Evet arkadaşlar, buraya buna ışık kaynağından çıkan ışığın bir yüzeye çarparak geldiği ortama geri dönmesine yansıma denir. Yani arkadaşlar böyle. Ee, arkadaşlar bir de ışık kaynağından çıkan paralel ışık ışınlarının yüzeye çarptıktan sonra yine birbirine paralel olarak yansımasına düzgün yansıma denir. Arkadaşlar mesela şöyle ışık burada buraya çarpıyor. Burada ışık böyle direkt çarptığında şurada da gördüğünüz gibi, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar ışık böyle çarptığında tam olarak bu şekilde geri dönüyorsa yani paralel olarak geri dönüyorsa arkadaşlar bu demektir ki ışık kaynağından çıkan paralel ışık ışınlarının yüzeye çarptıktan sonra yine birbirine paralel olarak yansımasına düzgün yansıma denir arkadaşlar. Arkadaşlar sonra e, durgun su yüzeyi, ayna buruşturulmamış alüminyum folyo gibi yüzeyler düzgün yansımaya sebep olur arkadaşlar. Örneğin durgun su yüzeyi, ayna buruşturulmamış alüminyum folyo. Arkadaşlar düzgün yansımada e, e, ışık net görülür. Arkadaşlar yani ışık net görülür arkadaşlar. Arkadaşlar e, şöyle ki pürüzlü yüzeylerde ışık dağınık yansımaya uğrar ve net bir görüntü olmaz arkadaşlar. Bu da dağınık yansıma. Mesela böyle bir yüzey var. Buna halı diyelim. Arkadaşlar bu bir halı. Burada ışık buradan çarparsa buradan da çarpsın diyelim. Buradan da çarptı. Işık buradan çarptı. Burada üçünü de çarptı. Böyle paralel olarak çarptı. Fakat arkadaşlar bu ışınların biri böyle, biri böyle, biri de şu şekilde gidebilir arkadaşlar. Mesela buradaki de bu şekilde gidebilir. Arkadaşlar bu ışığın dağınık yansımasına örnektir. Mesela dalgalı su yüzeyinde ve kırılmış aynada net görüntü olmaz. Evet arkadaşlar. Işık kaynağından çıkan paralel ışık ışınlarının yüzeye çarptıktan sonra birbirine paralel değil de dağınık yansımasına dağınık yansıma denir arkadaşlar. Dağınık yansıma budur. Dalgalı su yüzeyi, kırılmış ayna ve buruşturulmuş alüminyum folyo gibi yüzeylerde dağınık yansımaya sebep olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi geçiyoruz. Işığın yayılması. Işık kaynağından bir yüzeye ulaşan ışına gelen ışın denir. Arkadaşlar gelen ışın şudur. Mesela burada bir yüzey var. Bu aynaya, yani ayna diyelim. Aynaya buradan ışık böyle çarpıyor arkadaşlar. Buna gelen ışın denir arkadaşlar. Bu yüzden geldiği ortama geri dönen ışına ise yansıyan ışın deniyor arkadaşlar. Buraya gelen ışın bu şekilde geri döndü. Buna da yansıyan ışın deniyor arkadaşlar. Arkadaşlar gelen ışının düştüğü yüzeye dik olarak çizilen çizgiye yüzeyin normali diyor. Arkadaşlar şimdi burada şöyle ki burada bir aynamız var. Burada şu şekilde, evet arkadaşlar bu şekilde şey e, ışınlarımız var. Işık buradan çarpıyor, geri gidiyor. Arkadaşlar burada ortada e, doğrusal şekilde, yani e, bu e, gelen ışının düştüğü yüzeye dik olarak çizilen çizgiye yüzeyin normalidir. Arkadaşlar yüzeyin normali şudur. Bu yüzeyin normalidir arkadaşlar. Yüzeyin normali olarak adlandırılır arkadaşlar. Yüzeyin normali ile gelen ışın arasındaki açıya gelme açısı, yüzeyin normali ile yansıyan ışın arasındaki açıya ise yansıma açısı denir. Arkadaşlar şimdi burada anlatması istediği şey arkadaşlar şu. Yüzeyin normali ile gelen ışın arasındaki açıya, yani arkadaşlar şu gelen ışın, bu gelen ışın Bununla yüzeyin normali arasındaki, yani yüzeyin normali arkadaşlar bu. Buna yüzeyin normali de deniyor arkadaşlar. Şu aradaki yere açısına gelme açısı deniyor arkadaşlar. Gelme açısı burada da arkadaşlar yansıma açısı şu. Yansı, yansıyan ışın ve e, yüzeyin normali arasındaki açıya da arkadaşlar e, yansıma açısı deniyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada da zaten göstermiş. Gelen ışın, normal, yansıyan ışın, gelme açısı, yansıma açısı. Burada yansıyan ışın yüzeyle yaptığı açıdır arkadaşlar. Bu yansıyan ışınla yüzey arasındaki yans yani gelen ışının çarptığı yüzey, yansıyan ışının yüzeyle yaptığı açı. Ona deniyor arkadaşlar burada. Burada gelen ışının yüzeyle yaptığı açı arkadaşlar. Gelen ışın burada, yüzeyde burada, bunun ikisindeki açı. Arkadaşlar yansıma kanunlarımız nelerdir? Yansıma kanunu aşağıdaki gibidir. Gelen ışın yüzeyin normali ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir arkadaşlar. Gelen ışın, yüzeyin normali ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir. Yani arkadaşlar gelen ışın şu, yüzeyin normali bu ve yansıyan ışın aynı düzlemdedir arkadaşlar. Hepsi aynı düzlemdedir. Burada gördüğünüz kadarıyla. Gelme açısı yansıma açısına her zaman eşittir arkadaşlar. Yani yansıma açısı ve gelme açısı bunların ikisi. Arkadaşlar bunların ikisi her zaman eşittir. Arkadaşlar. Yüzeyin normali üzerinden gelen ışık ışınları kendi üzerinden geri yansır. Yüzeyin normali üzerinden gelen ışık ışınları, yani arkadaşlar buradan mesela bir ışın buradan çarptı buraya bu şekilde. Ve bu ışın arkadaşlar tam tersi şekilde geri döner. Arkadaşlar burada geçiyoruz. Burada gösterilen arkadaşlar durgun su mesela. Durgun suda arkadaşlar ışınlar tam tersi yönde paralel şekilde geri döner arkadaşlar. Ama buruşturulmuş alüminyum folyoda öyle değil, gördüğünüz gibi hepsi birbirinden dağınık yansıma. Bu da düzgün yansıma arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size burayı e, hemen göstereyim. Arkadaşlar burada zaten buranın yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar e, bize diyor ki burada aşağıdaki yüzeylerle gönderilen veya yüzeylerden yansıyan ışınlar verilmiştir. Bu ışınların gelme ve yansıma açılarının şekillerin altına verilen bölümlere yazalım diyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada şimdi bunların ikisi her zaman eşittir demiştik. Gelme açısı ve yansıma açısı. Arkadaşlar burada hepsi aynı demiştik. Normalde bu ortada. Arkadaşlar şimdi yansıma açısı ve gelme açısı aynı olduğundan ve onun ikisinin arasındaki açı ikiye böldüğümüzde, yani yüz yirmi ikiye böldüğümüzde ikisinin de açısını bulmuş oluruz. Arkadaşlar e, az önce dediğimde dediğim gibi Burada demiştik ki yüzeyin normali üzerinden gelen ışık ışınları kendi yüzeyinden geri yansır. Arkadaşlar burada bir normal var. Normal üzerinden geliyor ışık ve normal üzerinden geri döndüğünden dolayı gelme açısı ve yansıma açısı sıfırdır arkadaşlar. Arkadaşlar burada da şimdi burada yirmi derecelik bize bu açıyı vermiş. Hemen ne yapacağız biliyor musunuz? Gelme açısını zaten çizmiş. Yansıma açısını çiziyorsunuz. Normal çiziyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biz şu bunu iki farklı yöntem çözebiliriz. Şimdi biz buranın doksan derece olduğunu biliyoruz. doksan derece. Arkadaşlar doksandan yirmiyi çıkarttığımızda zaten burayı buluyoruz yetmiş derece olarak. yetmiş derece, bunların ikisi de aynı zaten, gelme açısı, yansıma açısı. Arkadaşlar ikisi de yetmiş derece olduğundan dolayı zaten buluyoruz. Arkadaşlar ikinci yöntem de şu şekilde. Arkadaşlar şimdi biz buranın yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Her zaman arkadaşlar şöyle ki şurada yansıyan ışının yüzeyiyle yaptığı açı diyor ya. Bu da gelen ışının yüzeyiyle yaptığı açı. Bunların ikisi her zaman aynıdır arkadaşlar. Yani burası yirmi derece ise burası da yirmi derecedir. Bunların ikisi kırk derecedir toplam. Arkadaşlar yüz seksenden kırk çıkarttığımızda yüz kırk yapar. yüz kırk arkadaşlar, yani burada zaten ikisi de aynı olduğundan biz şuranın ölçeği olarak yüz kırk bulduk. yüz kırk derece ise burası ikiye böldüğümüzde yetmiş derece yine buluruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada da yüz yirmi derecede olduğu gibi ikiye bölüyoruz ve buluyoruz. Evet arkadaşlar bunlar da onunla aynı şeye. Evet arkadaşlar e, bugün sizinle e, ışık, ışığın yans-, yayılması, e, yayılmasını gördük arkadaşlar. Işık ünitesini gördük. Işığın yansımasını gördük arkadaşlar. Işığın yayılmasını gördük arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.